Fantastik bir gün geçirdik dün.
Yani gel gelişi zaten çok fantastikti.
Her şey çok hızlı oldu. Her şey bir saat içerisinde oldu herhalde.
Bir saat içinde oldu. Evet.
Dünkü fantastik günden birazcık detay verebilir misiniz?
Ya
Biz çok merak ettik.
Vereyim mi gerçekten?
Evet, çok merak ettik. <laughs>
Ya normalde biz e, Cuma günü olması planlanıyordu.
evet, planlanan
Evet, planlanan Cuma, Cuma günüydü. E, fakat
Ama doğal doğum olduğu için tabii planlayamıyorsun. Ama evet, yani bu hafta içerisinde olacağını biliyorduk ama hangi gün?
yani bir, bir yere kadar planlı işte yani. Evet. Cum, yani doktorumuz Cuma dedi.
Hı hı.
Cuma günü dedi. Bu olur dedi bu durum. Sonra birdenbire evde bir toplantı yaparken yeni çıkacak projeler hakkında.
<laughs>
Yeni proje geldi.
en yeni en yeni
Ve
Yeni proje geldi.
proje. Değil mi?
<laughs> gerçekten en yeni proje geldi.
Evet. Evet.
Ee, bir on beş dakika içinde karar verdik. Buraya gelelim mi gelmeyelim mi, ne olacak? Evet geldik. on beş dakika sonra yola çıktık. Yarım saat yolculuk sürdü ve Atiye'nin doğumu on beş dakika sürdü.
Evet, evet.
Oo.
Evet.
Kolay bir doğum oldu o zaman diyebilir miyiz? Yani
Yok, hayır.
Yok. Yok.
Asla.
on beş
Yok.
Asla. Yok, yok, yok.
Yok. Yok.
Çok zordu ama evet çok kısa sürdü. Ee, çok mutluyuz çünkü bebeğimiz sağlıklı. Ben de iyiyim. Hepimiz çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
O evde başlayan o herhalde sancı başladı.
Hı hı.
Sonra bir anda kendinizi hastanede çok hızlı bir şekilde.
Evet.
O süreç sizin için nasıl geçti?
O araba yolculuğu çok acayipti.
Bol kornalı.
Yani
<laughs> Filmlerdeki gibi mi gerçekten?
Bol kornalı. Ay evet bak çok güzel bir yere geldin.
tam film sahnesi gibiydi gerçekten.
Çok güzel bir yere denk geldin. Ee, Ferah Feza'da yani ilk çocuğumda e, ben başka bir ülkedeydim. E, eşim Almanya'daydı. E, ben ne yazık ki doğuma yetişemedim. Çok kötü bir şey. Ama e, bir taraftan da hazıra konmuş bulundum böyle bir vaziyette. Bilmiyordum yani bu olay nasıl oluyor, nasıl e, şekilleniyor, ne yapmak lazım. Bilmiyordum yani. Burada da düşündüğüm şey e, acaba diyordum ne olacak? Yani filmler izliyorum, böyle bir şeyler izliyorum. Bir, bir komik dilde de anlatıyorlar. Sonra Atiye dedi ki bana, bak dedi filmlerde izlediğin gibi değil dedi yani. Hani bir şey başlıyor dedi, sonra onun bir süresi var, biz zaten dedi anlıyoruz.
Evet, evet.
Tecrübeli tabii, birin, birden tecrübeli olduğu için.
Evet, evet bir şey a- a- anlıyoruz, hiç panik olmaya gerek yok.
Hiç panik olmaya gerek yok. Sakin olacağız.
Bizim abi hiç öyle olmadı yani. <laughs> Tam filmdeki gibi oldu yani. Aynen.
İlkini tecrübe etmediğiniz için mi acaba böyle oldu?
Atiye Hanım peki yol, yolda çok şey kaçırdım diyor musunuz?
Vallahi o, yüz, o yüzden böyle oldu bilmiyorum da böyle oldu yani. <laughs>
Birincisinde çok şey kaçırdım diyor musunuz şimdi ikinciyi yaşayınca böyle bu heyecanı?
e, artık üçün, üçüncüde daha iyi anlayacağım herhalde.
Tecrübe olacak.
O film sahnelerindeki replik geçti mi gerçekten?
Yani
Derin derin nefes al, sakin ol. O replikler gerçek mi?
Geçti ya ama işe, işe yaramıyor ama ben gördüm.
Tabii tabii. Annem, annem Ferah Sezer'ler ön koltuktalardı değil mi?
İşe yaramıyor.
Onlar işte tam sakin ol falan. Yok, hayır. Mümkün değil. Sakin kalmak imkansız.
Öyle bir durum değil.
O durumda da genelde kadınlar mesela o anki stres ve panikle de eşlerine daha çok böyle şey yaparlar, e, yükselirler gibi böyle bir şey oldu mu?
Aa,
Onu da, onu da, onu da duydum ben. Yani elini sıktın da ben de sık diyordum zaten.
elini çok sıktım galiba.
Yani bana söylediler. Özellikle kayınvalidem söyledi. Dedi böyle böyle şeyler olabilir dedim. Hiç sorun değil. Yeter ki o şey olsun ya.
Alınma dedi. Hani sana küfür. <laughs>
<laughs> Dedi küfür et, küfür de edebilir dedi yani. Peki dedim e, ilk ilk doğumda o vardı. Peki dedim sana etti mi? Yok dedi, bana etmedi ama edebilir dedi.
İsmi önceden belliydi. Ne var
Neva,
Ne var?
ismini?
evet, evet, evet.
Yani.
Önceden seçtim.
Kim karar verdi isme?
Beraber aynı anda, değil mi?
Aslında ondan geldi. Ee, Neva, ne, şimdi Ferah Feza bir makam ismi ama sadece makam ismi diye biz koymadık onu.
İsim
Ee, altyapısında şey vardı yani e, ferahlık veren. Ferah Feza, ferah demek e, ferahlık, rahtan geliyor. Feza, uzay, yani sonsuz huzur.
Evet.
Bir de aynı zamanda tabii üstüne üstlük bir Türk makamı olması benim e, çekmişti. Şimdi Neva ile geldi. Neva'da baktım aynı benzer manalara e, sahip ama titreşimi de hoşuma gitti.
Aynen, aynen.
Bir tane soru var.
Yani
Atam çok mesela çok kısa o işte dokuz aylık süreci e, yorumlarsanız sizin için nasıl bir heyecandı, nasıl bir hevesti?
aa, çok hızlı geçti o süreç. Ee, e, biz yine her zamanki gibi çok yoğunduk.
Akılda kalıcı olan şeyler.
İşte stüdyolarda şarkılarımızı hazırladık.
Hı.
Ee, zaten işte yazın bir şarkım çıktı. Ee, Sefam olsun. İşte şimdi önümüzdeki hafta İbrahim Erkal projesi çıkacak. Unutmayacağım adlı e, arabesk e, eserini seslendirdim.
Hı.
E, dolu dolu geçti. Sahneye de çıktık.
Hı hı.
Neva'yla birlikte. <laughs> Em, o yüzden zaman çok çabuk geçti. Tam anlayamadım hamileliğimi.
Sosyal medyadan da e, hamilelik fotoğrafları paylaştım. Çok güzel beğeniler, yorumlar geldi.
Hı, evet, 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 evet.
Hamilelikte özleyeceğiniz şeyler var mı?
Çok güzel yorumlar aldım. Ee, özleyeceğim tabii yine. Yani evet ama daha çok yeni bu soru için ama e, hamilelik çok güzel bir şey.
Zaman lazım ama.
Yani e, başka bir huzur oluyor. E, evde de.
Üçüncüye mesaj gelmişler artık, çok güzel bir şey.
Şimdi efendim evde aslında üç kız ol- olacak.
Sefa, cefa öyle.
Evet, evet,
Yani.
Ne- Nasıl olacak? Size sormak isteriz Erol Bey.
evet.
<laughs> Üç kızla baş etmek nasıl olacak?
Ya ben kadınlarla yaşamaya küçüklüğümden beri alışkınım. Ee, kendi kuzenlerimden de ötürü. Ama tabii e, tecrübe olarak iki kadınla yaşamaya alışıyorum. Şimdi üçüncü gelecek, bu da hoşuma gidiyor. İlk onları böyle seyrettiğimde, böyle baktığımda işte Ferah Feza, Neva ve annesini gördüğümde tabii ona en iyi dedim şarkı yapılır yani. Şarkı yaparak anlatabilirim ben bunu. Ben böyle anlatamam.
Aslında en şanslı erkeklerden bir tanesi de üç kişi de size, üç kız da size aşık.
Wow.
Olacak mı?
<laughs> Eyvallah.
Daha.
<laughs>
<laughs> Direkt aşkla geldi herhalde.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Bir tane de erkeğimiz olur belki inşallah.
Kız babaya.
Bakalım.
İnşallah.
İnşallah.
Kısmet.
Hayırlı olsun diyeriz. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.